AK Partili Mehmet Metiner'den gündem olacak pkk çıkışı. Düpedüz bu yapılmak isteniyor. Eski AK Parti milletvekili Mehmet Metiner, PKK'nın silah bırakmasının ardından çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. Metiner, sürece ilişkin terörist söyleminin zehirli olduğunu belirterek, dün dünde kaldı dedi. Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat'ta PKK'ya kendini feshetme ve silah bırakma çağrısının ardından 9 Temmuz'da yeni bir video ile çağrı sesli ve görüntülü şekilde yapıldı. Cuma günü ise Irak'ın Süleymaniye kentinde 15'i kadın 30 PKK'lı terörist silahlarını yaktı. AK Partili eski milletvekili Mehmet Metiner ise, sosyal medya üzerinden PKK'lılara terörist diyenlerin, zehirli bir dille süreç karşıtlığı yaptığını söyledi. Metiner paylaşımında, dün dünde kaldı ifadelerini kullanırken şunları kaydetti. Örgüt kendini feshediyor. Silahlarını bırakıyor. Ama o birileri, terör terörist söylemleri üzerinden zehirli bir dille süreç karşıtlıklarını suretimizden görünerek sürdürmeye çalışıyorlar. Yeni dönem eski dönemin zehirli dili üzerinden sabote edilmek isteniyor düpedüz. Bizi birbirimize yakınlaştıracak kelimelere ihtiyacımız var. Dün dünde kaldı. Dünün kelimeleriyle ne yeni bir gün ve ne de yeni bir gelecek inşa edilir. Biline.